Dikkat! Bu video yüksek ses içerir.
Selamünaleyküm beyler. Bugün Dust 2'de birkaç smoke göstereceğiz elimizden geldiğince Ömer'le birlikte. Salih yanımızda yok şu an. Kendisi çok meşgul birisi olduğu için. İlk başta size göstermemek istediğimiz smoke'lardan biri mid'i kapatıyor. Ömer de şimdi size zaten detaylı bir şekilde gösterecek.
Evet.
Başta mid ve sonra lower'ı takip edecek şekilde. Evet Ömer, sendeyiz.
Arkadaşlar, ilk olarak bu köşeye yanaşıyoruz. 0'a 0 yanaştıktan sonra elimize smoke'umuzu alıp şu gösterdiğim tam olarak şu noktaya cross'umuzu getiriyoruz. Ardından sol tıka basılı tutarak ve space'e basarak atıyoruz. Xbox'ın üstüne düşüyor. Ardından short'u kapatıyor ve short'tan girerken lower'ı da kapatıyor. Tek mid'den de göstereyim. Hiçbir şekilde görünmüyor.
Evet, şu lower.
Görünen kısım sadece buradan gelirse eğer böyle vurabilir. Burayı da kapatmak için ikinci smoke'umuz olan tekrardan buraya 0'a 0 yanaştıktan sonra cross'umuzu tam şu çatının altına getirdikten sonra tam bu noktaya, üstte değil aşağıda olacak hafif. Zıplıyoruz tekrardan sol tıka basarak. Gönderdiğimiz smoke burayı kapatıyor. Lower'ı hemen mid'i dağıtıyor.
Şimdi ardından bir saniye.
Gönderiyoruz. Şimdi lower'dan bakan kişi hiçbir şekilde göremiyor. Şimdi ikinci göstereceğimiz smoke mid kapısını kapatıyor. İlk olarak eğilerek şuraya yanaşıyoruz. Çizgiye geldikten sonra ayağa kalkıp burada gördüğünüz lekeli olan bölgeye cross'umuzu getiriyoruz. Ardından sol tıka basarak tekrardan zıplayarak smoke'umuzu atıyoruz. Bu göndereceğimiz smoke mid doğru kapattı. Tamamen kapatıyor. Hiçbir şekilde mid'den bakan short kesinlikle göremiyor. Dördüncü olarak göstereceğimiz smoke CT ve short'u kapatacak. İlk olarak short'a geldikten sonra birinci değil, ikinci değil, üçüncü, dördüncü merdivenin tam şu noktasına cross'umuzu getiriyoruz eğilerek. Ardından getirdikten sonra eğilmeye devam ediyoruz. Şu kısma cross'umuzu getirip sol tıka basarak bırakıyoruz. Bu bıraktığımız smoke tam olarak bu noktaya geldikten sonra CT'nin ilk şeyini kapatıyor, sol tarafını. Ve short'u da aynı zamanda kapatıyor. Direkt buradan short'tan girebilirsiniz. Şimdi ikinci göstereceğim smoke. Tekrardan bu noktaya geliyoruz. İlk smoke'umuzu atıyoruz tekrardan. İkinci smoke'umuzu da ayağa kalkıp yerimizi bozmuyoruz. Şu noktaya getiriyoruz. Sol tıka basarak ardından sağ tıka basıyoruz ve bırakıyoruz. Bu smoke da burayı kapatıyor. Altıncı olarak göstereceğim smoke. Bu köşeye yanaşıyoruz T-Base'de. Yanaştıktan sonra cross'umuzu şu borunun olduğu kısmın hafif sağ tarafının üstüne getirip sol tıka basıp zıplıyoruz. Ve bu smoke Long'un girişini kapatıyor ve arkadaşlarınız da buradan gelip arabayı ve aynı zamanda A site'ı görebiliyorsunuz. Evet, 7. olarak göstereceğim smoke T-Base'de bu duvarın tam olduğum noktaya getirip yanaşıp CTRL ile ayağa kalkıyoruz. Ardından cross'umuzu yukarı gösterdiğim kısma getirip zıplıyoruz. Sol tıkla. Smoke'umuz buraya geliyor. Long'a girerken double door'dan long bekleyenleri direkt engelliyor. Hiçbir şekilde göremiyoruz. 8. smoke'umuzu gösteriyorum. Ve long'a geldikten sonra mavi kutuya hemen yanaşıp bu şekilde durduktan sonra cross'umuzu şöyle şunun tam üstüne getirip sola da tam duvara değdirmeden tam bu şekilde durması gerek. Hiçbir zıplamadan sadece sol tıka basarak bırakıyoruz. Tam olarak CT'yi kapatıyoruz. Rahatlıkla buradan rushlayabilirsiniz. CT'den de göstereyim. Hiçbir şekilde görünmüyor. B kapı için bir tane smoke. Ayrıca B window için bir smoke göstereceğim. Yani iki tane smoke'umuz var burada. Şu kısma yanaşarak CTRL'ye basıyoruz. Ardından cross'la gösterdiğim, yani şurası tam buraya oturacak, sağ tarafı cross'un. Alt tarafı da buraya oturacak. Oturduktan sonra ayağa kalkıp zıplıyoruz. Tam olarak buraya düşüyor. Ardından şöyle göstereyim. Şimdi Windows Smoke'unu gösteriyorum. Tekrardan bu köşeye yanaşıyoruz. Ondan sonra şurada gördüğünüz nokta olan yere cross'umuzu getiriyoruz. Ayaktayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayakta. Sol tıka basarak space yapıp atıyoruz. Attığımız smoke tam olarak buraya düşüyor. Windows'a geliyor ve kapanıyor burası. Hiçbir şekilde görünmüyor. İki smoke'u birden gösteriyorum. Hiçbir şekilde mid'deki kişi sizi hiç göremiyor. Evet. Windows'da geldi. Mid'den gösteriyorum. Hiçbir şekilde göremiyor. Evet, şimdi CT Smoke'unu gösteriyorum. Bu noktaya yanaşıp cross'umuzu şurada gördüğünüz lekeye getirip eğiliyoruz şu anda. CTRL'den bıraktık. Space'e basıp bırakıyoruz sol. Smoke'umuz bu noktaya geliyor. Hiçbir şekilde görünmüyor. Bombamızı kurduktan sonra şu noktaya yapışıp burada smoke'umuzu alıyoruz. Şuraya doğru cross bakıyoruz. Tam bu çizginin bu taraflara rastgele bir yere sadece bırakıyoruz. Sol tık bırakıyoruz. Zıplama yok. Kapanıyor B kapı. Mid'den de göstereyim size. Hiçbir şekilde göremiyor. Şimdi dostlar, terörist tarafındaki smoke'larımız bitti. Şimdi CT tarafındaki smoke'ları gösteriyorum size. Bu köşeye yanaştıktan sonra double door smoke'u tam olarak bu noktaya getiriyoruz cross'umuzu. Sol tıka basıp zıplayıp bırakıyoruz. Smoke'umuz tam olarak double door'un kapısına geliyor ve buradan çıkanları rahatlıkla vurabiliyorsun. Evet, tekrardan CT tarafındaki smoke'u gösteriyorum. Bu smoke da dark'ı kapatıyor. Şu köşeye yanaştıktan sonra cross'umuzu bunun tepesine getirip zıplayıp bırakıyoruz. Bak, tam olarak dark kapanıyor. Evet, şimdi göstereceğim smoke CT tarafında.
Taramalı.
Long'dan gelenleri rahatlıkla vurmak için. Şimdi yanaşıyoruz bu köşeye. Telefon işaretinin olduğu yere cross'umuzu getirip sol tık, zıplama yok. Dümdüz atıyoruz. Kutunun üstüne zıplayıp long'dan gelenleri rahatlıkla vurabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince sizlere Dust 2'deki tüm smoke'ları gösterdik. Eksiklerimiz olabilir. Görmezden gelin. Ama yani en gerekli smoke'ları size gösterdik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.